Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz ve ben Rico'yu açtım. Çok zekiyim. Ve yanımda arkadaşım var. Ben! <laughs> Ne konuşma yani. Ben hazırım, hadi sen de hazır.
I bring you the gift of darkness.
Evet, bu ilk maçımız, hangi turdayız lan? <laughs> Biz biraz oynadık, kastık. Aa, sen bronz muydun?
I do not come in peace.
Oğlum, ben daha yeni yükledim ha. Bir 5 gün oluyor. Ama bayağı şey kastın karakter. Ben Rico'ya bayıldım abi. Çünkü çok seviyorum. Hadi şuradan gidiyor. Ben de şey alayım.
Ha, bir seviyorum ben onu. Aldım ben.
Oo, ben yanlışlıkla birini daha kestim. Double kill aldım. Ben senin öcünü aldım kanka.
3 saniye sonra benim bekle.
Nerede yani? Kimse yok.
Lan ben yarasa yavrularımı atarım.
<laughs> Ya sana. O Hank. Ha, boşa sıktım.
Kesin burada. Ha, burada. Burada burada.
Oğlum mu?
Ye. Çak.
Ya. Ya ben 3 rank yaptım. Sen kaç rank yaptın? 3. 3 3 aynı.
Hepimizinki aynı mı?
Ha, full aynı gideceğiz.
Hadi.
Let's go.
Ay 5.
Ben sonra Edgar'ı alacağım, kasacağız.
Oy. Tamam.
Oğlum, ben Mortis'in olduğunu bilmiyordum ki.
Bu. Ama ben de senin hesabına hiç bakarım. Bakarım. Oğlum, ben niye senin hesabını senden daha iyi biliyorum?
Yani.
Mortis'in olduğunu sen de ben biliyordum.
Oğlum ben almışım da haberim yok.
O Mortis'i sanırım beleşe veriyordu. Aynen, Mortis bir ara beleşe veriyor. Aa, oğlum bak, şunu alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Öleceğim. Oh, oha, oha. Zehirledim. Aa, 16 canla gittim.
Aldım ben senin intikamını.
Aa, kanka onları alma.
Ana. Ya alamadım.
Çok sinir oldum ben. Sen ne üçsün? Ödünü olacağım.
Yok.
Ödünü olacağım.
Ben aldım.
Ha.
O Piper, Piper gel lan Piper. Gel lan Piper. Oğlum Piper neymiş lan?
Lan Piper yakından.
Ha. Oğlum biz niye ikide bir 9 kupa kazıyoruz?
14.
I do not come in peace.
Ha.
Sen fazla kupasını alın.
Go team.
Kasmak kolaymış. Değil mi? Çok kolay kasılıyor.
Ben sonra biraz sonra çıkarıyorum, şey yapacağım ya.
Arkadaşlar YouTube videosu çektiğimi unuttum.
Çekip. <laughs> Valla.
He, gerçekten unuttum sanıyorum.
Sen daha dün yediğini unutmuyorsun.
Yo, bugün arkadaşlar bu arada benim bugün doğum günüm. Orada benim mi var? Orada bir tane vatan haini mi gördüm?
Doğum gününe tek çekseydin ya kanka, atsaydın işte.
Çok mantıklı.
Fotoğraflar çektiğiniz ya atarsın.
Hayır, fotoğraf atılıyor mu?
Ha. Fotoğraf değil, onu edit yapar. Oğlum yardıma gel.
Ya ben kutu kasıyorum. Ben sakin bir hayat yaşıyorum. Burada Brock'un ateşleri falan var.
Bekleyin hadi.
Ben çok sakin bir hayat.
Oo.
Selamünaleyküm. Kanka arabayken arabaya tosladı.
Bu bitsin. Ben Edgar'ı alacağım.
Son anda ultiyi basarak yani. Nasıl? Ah.
14. Max 14. Oo, 2800 oluyorum.
Bence full bunlardan devam edelim. Ölümsüz gibi bir şey oluyoruz.
Bence de ya. Ben öyle de bakayım.
Yok.
Superman.
Lan ben griyim. Gri Süperman mi var? Bu arada arkadaşlar oyuncaklar var elimizde.
Bende yok.
Aynen. Onda timsah bende.
Bu bebek aldı benden.
He he. <laughs> Öl. Ben kutu kırıyorum. Sen de kır. Ya ben öldürdüm onu. Ha bu da Stu varmış. Stu kanka ne haber? Kanka görüşmeyeli bayağı oldu değil mi?
Kim o?
Abi başka uyku aldı. Kaç abi. Oğlum burada ne yaşanıyor lan? Ya sen bebekler. Bu niye hepsini sen kesiyorsun? Bibi'ye yaklaşma. İşte bunu demeye çalışıyordum. Ön Bibi'nin arkadaşı tam zamanında doğdu.
Rico.
Ben oğlum onun şeyi varmış. Oğlum buradan da Pem geliyor. Ne yaşanıyor lan?
Hayır hayır hayır.
Oğlum orada durunca can gidiyor. Abi neyse.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Neyse. İkinci olduk. İkinci olduk. Tebrik ederim. 5, 10. Bence hiç riski.
Oo.
Oo, aldın.
20, 20 geldi ya.
200 altın. Bana da 200 altın verdi. Bak şunu alırsan çok güzel olur.
2, 9, 925 bakalım. Ah, 925 alırsak
Oğlum ben 3000'e geldiğim ki zamanları hatırlıyorum. Yok 4000'miş. Bence tiki açma.
920 925 ya.
Tikiye bas, tikiye bas, değiştire bas. Aa, yok hayır tiki aç. Ama istiyorsan Carl da aç. Carl da bayağı tiki.
Yok yok.
Ben Carl'ı açıyorum şu an.
Dur bakayım bunlar kaç kaç ya. Bekle hemen. Tamam. Çok az kaldı.
Pem de bayağı. O Pem cam basabiliyor ya.
Ya.
Destek olması bende.
<laughs> Sen de kalsın.
Oğlum ben de direkt başta yazdı. Hiç karakterleri falan da sanıyorum. Hangi karakterler var?
Ben de 24 karakter var. Ben çok azım oğlum. Eski hesabımda bütün karakterler vardı. O zaman da.
Benim öbür hesabımda çok karakter.
Gel şuraya gel.
Oo, onu aldık, onu aldık abi. Aldık aldık. O en gıcık karakter aldık şu anda.
Gel gel gel.
Oğlum az yerden. Adamız.
Niye bütün kara şeyleri ben alıyor?
Ha bilmem. Bunu ben aldım.
Bot gibiler oğlum bunlar.
Ha çok kötü oynuyor.
Gücümüz birleşince güzel oluyor. Sen şeyi al.
Ya da biz de bilmiyoruz. Hep var. Ben almayayım. Gaz ulti alsın.
Burada ben Piper'ı alıyorum. Pam da burada. Pam Piper.
Ben niye söylemiyorum ben? Pem'i ben alabilir miyim? Pem'i ben alabilir miyim? Oğlum benim versiyonum tek, benim ultim tek atıyor. Arkadaşlar yok onun ultisi tek mi atıyordu? Yoksa ben mi önceden bastım?
10, 10, 14 kupa.
Oyunun bug'ı girdi. He.
Son ekran
He işte.
2800 oldum ben.
Oğlum ben ne oluyor?
O sen kaçsın lan? 1200 olmuş.
Sende kaç gözüküyor?
Bakayım. 1300. Ay 5300. 68.
Keşke ya. Keşke. Abi keşke. Ulan ben 5300'ü geçince ne olacak? Bir.
O bayağı kutu var. Bizim yakın.
Sana efsaneviden karakter çıkıyor. Bana da yıldız.
He, bana da çok yıldız gücü çıkıyor. Benim internet çekmiyor. Ben neredeyim şu anda? Ben senden bakacağım.
Ya öyle değil.
Hayır, benim internet çekmiyor. Bak. Oğlum o kim? Oğlum ben asker sıkıyorum. Oğlum gitmiyorum lan. Oğlum o kim? Hiçbir şey göremiyorum. Ben kaçmam lazım ben. Oğlum ne dibime geldi. Oğlum o ne?
Tamam.
Oğlum şuradan blok geliyor.
Öldüm ben. Allah öldük öldük.
Ben seni
Abim bunun ultisi niye çok yavaş? Ne geliyor ondan? Sen de o da öldü.
Ama benim tekrar bağlan yazdı.
Tek hesaplaşma değil aşağıda.
Ben niye hala doğmadım?
Burada sen. Bir aa.
Neyse bilmiyorum.
Neyse olmuş.
I do not come
Ne biz niye tekrar oynamaya basmıyoruz? Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oynaya basılıyor.
Hayır, benim bir sürü görevim var tek oyunda.
O zaman basmayayım. <laughs> Şaka şaka.
Şaka şaka. Dur bir saniye bakmam lazım. Görevlerden tek oyunu yokmuş.
Tamam hadi.
Mortis, bringer of doom!
Hadi.
Ready for battle.
Ben basmamışım.
Ya. Oo.
Ben de
Şehit ve RT çok zorluyor.
Ready for battle.
Bir şey bu.
RT biraz zorlayabilir. Çünkü yüksek hasar. Oğlum şunun sonsuz var ya. Şunun sonsuz. Ama tutturması çok zor. Şuradan bir baktım. Oğlum ben ölüyorum. Ama gitmeye devam ediyorum adamın üzerine. Ben nasıl bir şey? Attık lan ölme. Oo. Ya, kupa kaybettik mi ya? Oo, benim niye kafam koptu?
I do not come in peace.
İlk kaybettiğimiz tur var ya. Arkadaşlar şu anda ilk kaybettiğimiz tur.
Evet.
Ay, ölüyorum ama. Ha, oyun başladı.
Oyun başladı. Oyuncu değil.
Ben de alırsın.
Uuu. Evet.
Hadi. Al sen bunları.
Tamam.
Yardım edeyim dedim. <laughs> Bunları da al. Ben kutuyu alırım.
Yardım edem dedim. Yardım edem dedim. Ondan.
Pem var, bu var. Pem pem pem. Ya yok yok. Öldüm ben. Aa, kaç kaç. Doğru lan, bunda kaçmanın kolay olduğunu.
Çünkü o suikastçı.
Ne bakıyorum bile. Üzülme.
Ben doğunca çok güzel şey olacak. Gel lan buraya. Baktın mı aynı seni gidiyor.
Tamam.
Ha, Pem'i alırız ya.
Pem.
Artık Pem'i alırız. Pem, Pem, Pem. Sonun geldi Pem. Pemle sen Pemle.
Sen pemsin. Pembe değil.
P.
<laughs>
Niye?
Sen sarı diye. Ha.
Uy. Merak etme. Aa, şurada şey var. Tamam.
Ölüyorum ben, ölüyorum.
Oğlum neresi? Ha, gördüm seni.
Aa!
Oh. O da ha, kesin şunu.
Kutuyu alıyoruz.
Su alırız ya. Su adamsın.
Ah ya. Aa, çok acıttı. Ben kaç kişi öldü? Ya.
Öyle işte.
Let's go.
Let's go. Oy. Bunun üzerine oturuyor. Oyuncu.
Arkadaşlar işte bu kadar bebeksin.
He he aynen. Oyuncu. Aferin aferin.
O 3 tane de seninle beraber. Altta 3 tane de var.
Adı bu. Bol. Benim toplar niye iki daha bir sekti? O.
O tamam tamam, burada cennet.
Tamam dur, Crow. Crow alamam ben. Crow bayağı zor aldım ben.
Aldım mı?
Ya. Fantastik fantastik fantastik.
Yok yok tamam.
Kaç.
Biz
Sen basarak kaçabiliyorsun. Hemen bir tane kaç.
Zaten. Merhaba abi.
Sen kaç kaç. Sen.
Gel gel. Tek başınasın ha. Tek başına olunca.
Ay. Oldu oldu. Aga aga.
Bak ölme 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 ölme. Selam.
Ha. Oğlum adam ne?
Kaç kaç.
Oğlum oğlum.
Tek attı.
Oğlum. Evet tek attı.
13.
Yani oyun bizim profesyonelimizi gördü. Gitti dünya birinciliğine sonuçta. Yani çünkü biz profesyoneliz. Değil mi?
Evet sen. Oo tamam, senin 4 puan var.
Evet.
Neden?
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.